47 yıl önce 1984'te Siirt'in Eruh ve Hakkari'nin Şemdinli ilçelerinde bölücü terör örgütü ilk eylemini yaptı. İki askerimizi şehit verdik. 9 sivil vatandaşımız da yaralandı. 10 bine yakın güvenlik görevlimizi terörle mücadelede şehit verdik. 50 bine yakın vatandaşımız hayatını kaybetti. Son dönemde takip ettiğimiz Terörsüz Türkiye projesi, açık söylüyorum, bir müzakerenin, bir pazarlığın, bir al-ver sürecinin neticesi değildir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin onurunu, gururunu çiğnetmeyiz. Türkiye'nin başını öne asla eğdirtmeyiz. Terör örgütü İmralı'nın da çağrısıyla kendisini feshettiğini açıkladı. Dün de örgüt bir merasim yaparak silahlarını bıraktı. Terör belası inşallah sona erme sürecine girmiştir. Bugün Büyük Türkiye'nin, Türkiye yüzyılının kapıları ardına kadar aralanmıştır.